Sevgili izleyenler, iki bin yirmi bir ayağının kaosuyla geldi. Biraz zaman verelim kendisine diye geçen hafta program yapmamıştık ama belli ki iki bin yirmi birde serbest vuruşun adını sonunda otuz üçüncü gün olarak falan değiştireceğiz. Hayır zaten ne yapalım? İlk haberimiz Amerika'dan. Amerika koskoca bir Orta Doğu olmaya son hızla devam ediyor. Amerika Başkanı Chicken Nugget'ımız Trump dediğimiz kendisine beyefendinin destekçileri başkanlık seçimlerinin sonuçlarını onaylamak üzere toplanan kongre binasını baskın basanındır diyerek bastı. Diriliş Nugget ekibi diyebileceğimiz ekibin binanın içine kadar girdiğini biz görüntülerde gördük. Protestolarda siz de görmüşsünüzdür. Maskeli balo tadında geçti açıkçası. Batman'den tutun efendim Amerikan mandası bu herhalde dedirten boynuzlu bir beyefendiye kadar her şey oradaydı. Kendisinin görüntüsünü aha beni bu yanımda değil bu yanımda görebiliyorsunuz. Baskında birkaç kişi hayatını kaybetse de başka protestolarda dört yaşındaki çocuğa bile gaz sıkan polisin protestoculara karşı böyle bir daha çok böyle hani hoş geldiniz teyzecim tavrı Amerika'da büyük ses getirdi diyebiliriz. Efendim tabii ki bu olan bitenler bize çeşitli sorular sordurdu. Ekibimizin en çok aklına takılan soru da boynuzlu abinin Instagram'ı ne? Yani böyle deli sorularla biz uğraştık ama bizim kendi deli sorularımız olduğundan bir de ithal sorulara kafa yoramayacağımız için bu soruların cevaplarını kendilerine bırakıyoruz. Efendim bu olaylar sırasında Trump'ın attığı tweetlerle ayın yirmisinde görev azli sırasında anlaşmaya yanaşmayacağını ve yetmiş beş milyon Amerikan vatanseverinin sesini kesemeyeceklerini söylemesiyle Twitter Trump'ın hesabını kapatarak sesini kesti. Şimdi insanları sokağa çağırmak ifade özgürlüğü mü yoksa yapılan davranış haklı mı falan gibi böyle tuhaf sorular var. Tuhaf değil bu sorular da. Ama bu da onlara ders olsun diye düşündük biz ekipçe. Biz mesela burada en ufak bir hoşnutsuzlukta direkt şak diye interneti kesebiliyoruz. Siz de güç sizdeyken ortamınızı hazırlasaydınız sevgili Nugget. Bunu da biz mi öğreteceğiz? Sevgili izleyenler, Özdemir Erdoğan şarkılarının hatırına beslediğimiz beş yüz gram sempatiyi de sağlıklı düşünme yetisi gibi sonsuzluğa uğurlamış. Kıyas dahi edilemeyeceği Zeki Müren üzerinden nefret söylemine varan açıklamalarla bizlere de dedeciğim hadi yatağına dedirtti. Bari dişinize göre bir rakip seçseydiniz Özdemir Bey. Muhatabınız hem hayatta değil hem de buna rağmen karşısında hala hiç şansınız yok. Ama merak etmeyin, kimsenin yönelimi gördükleriyle izledikleriyle şekil almıyor. Yoksa maazallah bu söylemlerinize maruz kalan bizler de birden kendimizi mağarada buluverirdik. Zeki Bey eğer birilerini gerçekten etkilemişse bu ancak döneminin çok ilerisinde olan moda tercihleriyle ve şan becerisiyle ilgilidir. Efendim beğenmiyorsak da bizimle değilsin deyip geçeriz. Bundan ötesine özeline dil uzatmak, üzerinden L G B T bireylerini işaret etmek galiba kimsenin haddine değil. İyi anılmak, İyi hatırlanmak nazarınızda değerli değilse doğru yoldasınız Özdemir Bey. Açın kapıyı, girin içeri. Sevgili izleyenler, Merkür Retrosu belli ki bu ay protesto burcunda gibi duruyor. Zira bizde de Boğaziçi protestoları patlak verdi. Eski rektörün görev süresinin dolmasıyla yerine gelen rektörün geliş şekli üniversitenin geleneklerine uymadığı için hem öğrenciler hem de akademisyenler tarafından protesto edildi. Bizim geleneklerimizde rektör seçimle gelir lafına karşılık e ben de Metallica dinliyorum, İstifa edin bağırışlarına tişörtün ne güzelmiş karşılıkları alan öğrenciler ıslık ve alkışlarına karşılık olarak da rektörlük penceresinden bir el sallaması ve gülücük aldı. Olayların nasıl sonuçlanacağına dair az çok bir fikrimiz olsa da biz yine de merakla bekliyoruz ne olacağını. Öğrencilerin ve akademisyenlerin, yani rektör dışında kurumla bağlantısı olan herkesin istekleri dikkate alınacak mı? Yoksa rektör bey makam sandalyesinde ayakları havada kendi etrafında dönmeye devam edecek, göreceğiz. Bu arada Avusturya Çalışma Bakanı Christine Alkohauer yüksek lisans bitirme tezinde intihal tespit edilmesi üzerine görevinden istifa etmiş. Hiç öylesine söyledik. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde bir koltukta oturduğunu düşündüğümüz bir akademisyen Karadeniz'de azalan hamsi popülasyonunu tekrar arttırmak için onları yiyen yunusları avlamayı teklif etmiş. Şimdi tabii akademisyen olunca insan kontrolsüz avlanmanın önüne nasıl geçilir ya da kullanılan yakalama teknikleri nüfusu azaltıyor olabilir mi gibi rasyonel sorular sormasını bekliyor ama malum üniversitelerimiz ilim ve irfan anlamında altın çağını yaşıyor. Akademisyenimizin gönlünce hamsili pilav yiyebilmesi için kaç yunusun ölmesi gerekiyor bilmiyoruz ama dilerse aynı mantıkla bambu yiyen pandaları da avlayabiliriz. Böylece insanlık olarak daha fazla bambu bahçe takımımız olabilir. Ya da ayıları ortadan kaldırabiliriz. Aksırıp tıksırıncaya kadar somon ve bal yeriz. Nasıl fikir? Ne de olsa bu dünyadaki her şey insan için. Kendisine akıl, fikir ve vicdan diliyoruz sevgili izleyenler. Sevgili izleyenler, WhatsApp bu hafta tam bize yakışır ya sev ya terk et tipi bir değişikliğe gitti. Eğer uygulamayı kullanmak istiyorsak her türlü verimizin yeri geldiğinde her türlü faaliyette kullanılmasını kabul etmek zorunda bırakıldık. Avrupa ülkelerinde yaşayanlara bu bir seçenek olarak sunulurken bize yersen denildi. Zaten kıçımızdaki dona kadar bilmiyor mu Facebook abi derseniz haklısınız, biliyor. Ama bu izni verdiğimizde gece yarısı fingir derken o sexting'i yanlış yapıyorsun karşım diye Zuckerberg abimizden mesaj alırsanız şaşırmayacaksınız. Çünkü bu kabul ettiğimiz şeyle canı isterse uygulama üzerinden paylaştığınız her şeyi, yazışmalarınızı, nude'larınızı, hayalleriniz ve korkularınıza kadar her şeyinizi depolama ve pazarlamaya izin vermiş oluyorsunuz. Ha ne yaptık? Tabii ki verdik. Uykulu gözlerle yes mi no mu'yu görünce yes dedik. Bakalım ne olacak? Sevgili izleyenler, küçük puşla beraber İtalyanların da Can Yaman sevgisi mutasyon geçirmiş. Roma'da bir çekim sonrası otelden çıkarken arka kapıdan çıkın denmesine rağmen ön kapıda bekleyen hayranlarının olduğu yerden çıkmaya karar veren Yaman, hayranlarının hiç beklemediği bir şekilde üstüne üşüşmesiyle sosyal mesafe kurallarını ihlal etmiş. Bu ihlaliyle de tam dört yüz euro ceza ödemeye hak kazanmış. Yani sevgili izleyenler, gerçekten bu son yıllarda duyduğumuz en garip aşk ilişkisi Can Yaman ve İtalyanlar. Abi bizim için problem değil. Kendisi derse ki ben mesleğimi artık İtalya'da icra edeceğim. Hay hay, va bene canım, a adieu der, kapatırız konuyu. Sevgili izleyenler, Royal nenemiz Elizabeth ve asırlık eşi Prens Philip Covid aşısı olarak asil popolarını sağlama almışlar. Böylece İngiltere'ye aşının gelmesinden bir ay sonra aşı olarak aşının önce proletarya üzerindeki etkilerini sessiz sedasız tahtlarından izleyen genç çiftimiz böylece bir yüzyıl daha tahtta kalacaklarının sinyalini vermişler. iki bin on üç yılında kızlı erkekli aynı yerde kalınıyor söylemi üzerine öğrencilerin yaptığı eylemle ilgili olarak açılan dava yedi yıl sonra sonuçlanmış. Mahkeme pankart açan öğrencilere beş ay süreyle alkollü içki satışı yapılan mekanlara girmeme yasağı getirmiş. Yani girme yasağı getirmiş. Girmesini yasaklamış gibi düşünün. Dam üstünde saksan vur beline kazmayı diyebileceğimiz bir şey, evet. Eğer verilen cezanın suç olduğu iddia edilen durumla alakasını anlamayan varsa biz bunun üstüne düşündük. Size açıklamaya çalışalım. Şimdi alkollü içki satışı yapılan mekanlara giremeyen bu arkadaşlar mecburen ayran içmek zorunda kalacaklar. E ayran içince de tabii ki ayrı düşecekler. Kızlı erkekli kalamayacaklar. Aha biz de bu kadar anladık sevgili izleyenler. Sonuçta alkollü mekanlar hali hazırda kapalıyken ve de böyle bir sebepten böyle bir ceza yoksa neden verilsin, değil mi? <laughs> Sevgili izleyenler, Tesla'nın hisse fiyatının artmasının ardından Elon Musk, Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'un elinden dünyanın en zengin insanı unvanını almış oldu. Yani Sims'te sonsuz para şifresiyle mi doğdu bu adam, ne oldu ya? Zaten ayrıcalıklı bir ailede suya sabuna değmeden büyümüş. Şimdi de kıta doyuracak serveti var adamın. Allah'ın premium kulu mudur nedir bu acaba? Bir başka merak konusu da hani global kriz vardı, kim alıyor bu Tesla hisselerine? Hisseli Harikalar Kumpanyası bir avuç pembe götlüye açmış perdelerini. Sade vatandaşın da anca çenesi yorulsun. Üçüncü dünya ülkesinden bakın sevgili Elon. Hayır duası almak servetinin yüzde yirmi beşine bakar ya. Bizim I B A N'ımız da hazır bak. Bir telefon, dış borç filan, püf the end. Ama büyüklerin bir lafı vardır. Çok mal haramsız, çok laf yalansız olmaz. Biz uyardık, gerisi F B I'nin ellerinden öper. Sırada ilham veren güzel bir haberimiz var. Yüksekova'nın Onbaşılar köyünde yaşayan Emrah Yardımcı köyde şebeke çekmeyince cep telefonunu kullanabilmek için evinin önüne çanak anten, metal sini ve folyo kağıtlarla baz istasyonu kurmuş. Yüksekovalı MacGyver ev yapımı baz istasyonu sayesinde sadece cep telefonunun sinyal sorununu çözmemiş, aynı zamanda köydeki çocukların E B A eğitimi almasını da sağlamış. Eline emeğine sağlık diyoruz kendisine. Ayrıca bu haberle ilgili doksanlar referansını gözümüze gözümüze sokan editörümüzün de yaşının kırka yaklaştığının feci şekilde belli olduğunu belirtmeden geçmeyelim. Hanımlar beyler, serbest vuruş bitti.